Öncelikle kullanıcı adımı yazarak login olacağım. Ve ardından arkadaşlar sudo su diyerek root yetkisi, password'umu girerek root yetkisi alıyorum arkadaşlar. Clear diyerek ekranımı bir temizliyorum. Öncelikle bir güncellemem var mı arkadaşlar? Bunu kontrol edeceğim. Sudo apt update yazarak bir güncellemem var mı onu kontrol ediyorum. Upgrade yaparak da güncellemem varsa yes diyorum. Güncellemelerimin yapılmasını sağlıyorum arkadaşlar. Güncellemem var mı? Şu an güncellemelerim yapılıyor. Evet arkadaşlar, güncellemelerim tamamlandı. Clear diyerek ekranımı temizliyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar Nginx server'ımızı kurmamız gerekiyor. Onun için şu şekilde bir komutumuzu yazıyoruz. Sudo apt install nginx -y yazıp enter'a basıyoruz arkadaşlar. Nginx server'ımız şu anda kuruluyor. Nginx server'ımız kuruldu arkadaşlar. Ben bu kodları size altta vereceğim tekrardan. Şu şekilde arkadaşlar Nginx server'ımız kuruldu. Servisi test etmek için systemctl status nginx yazdığımızda Nginx server'ımızın çalışıyor olduğunu ve detaylarını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bu noktada arkadaşlar IP adresine girerek Nginx server'ımızın kurulduğunu görebiliriz. Şu şekilde Opera'mı açtım. Ben direkt IP adresimi giriyorum arkadaşlar. IP adresimi girdiğimde lokalden giriyorum bu arada arkadaşlar. Girdiğimde direkt Welcome to Nginx yazısını görüyorum. Benim Nginx server'ım kurulmuş ve şu anda bir HTML dosyasından yayın yapmakta arkadaşlar.